Gulhabbe Köylerde kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Evet, mutfağımıza. Köyleri gezerken mutfağa girdik. Şu Ramazan süresince mutfaktayız. Evet, bu güzel tarifimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sizlerin desteğiyle, sizlerin isteğiyle mutfaktayız. Şimdi bu güzel tarifimizin yapım aşamalarına buyurun beraber geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurmaya başladık. 1 su bardağı sıvı yağımızı kattık. 1 su bardağı yoğurdumuzu kattık. Ve 1 su bardağı ılık suyumuzu kattık. Bir paket kuru mayamız var, onu ilave ettik. 2 tane yumurtamız var. Yumurtamızın birinin sarısını üzerine ayırdık. İyice karıştırıyoruz bu malzemelerimizi birbirine. Evet, iyice karıştırdık. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Bir miktar unumuzdan ilave ettik. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var, onu ilave ediyoruz. Unumuzdan azar azar ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, iyice yoğurduk hamurumuzu gördüğünüz gibi. Toplamda 6,5 su bardağı un kullandık. Şimdi mayalanması için üzerini kapatacağız ve bekleyeceğiz. Yumuşaklığı gördünüz mü? Aynen bu yumuşaklıkta olacak şöyle. Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel mayalandı.
Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi bu hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, az biraz da un koyduk tezgahımıza. Hamurumuza da 6,5 su bardağı un kullanmıştık. Evet, bezeleri ayırıyoruz. Önce ortadan ikiye ayırdık hamurumuzu. Şimdi küçük bezelere ayırıyoruz. Evet, bezelerimizi oluşturuyoruz. Küçük olanlara ek yapabiliriz. Şöyle mandalina büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Bütün bezelerimizi aynı şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, toplamda 22 tane beze oldu. Şimdi bu bezelerimizi bir 10 dakika dinlendireceğiz. Üzerini kapatarak tabii ki. Evet, bu arada iç malzememizi hazırlayalım. Yarım kilo kadar pırasamız vardı, onu doğradık. Ve bir tatlı kaşığı kadar tuz katacağız. 2 tatlı kaşığı toz pul biber katıyoruz. Ve yarım çay bardağı sıvı yağ katıyoruz. Bunu şimdi iyice karıştıralım. İlk bezemizden başlıyoruz açmaya. Biraz tezgahımıza un aldık ve açıyoruz. İlk bezemizi dediğimiz gibi açtık. Şimdi bunu kenara alıyoruz. İkinci bezemizi de açıyoruz.
Çok büyük de açmıyorum. Zaten bezelerimiz de çok aşırı büyük değil. Yani orta karar bir açacağız. Evet. 300 gram tereyağı ve 1 çay bardağı sıvı yağ karıştırdım. Tereyağını eriterek sıvı yağ da içerisine kattım. Şimdi onu sürüyorum. İkinci bezeyi açıp kenara koymuştum. Onu aldım üzerine yağladıktan sonra. Bu katını da yağlıyorum. Hamurumuz çok güzel. Gördüğünüz gibi daha şimdiden kabarcıklar oluşmuş. Ve şöyle kapatıyorum. Bunu da böyle üzerine kapatıyorum. Şimdi burayı tekrar yağlayacağım. Şöyle kapatıyoruz ve maşallah hamur pofuduk pofuduk kabarıyor. Şimdi bunu kenara alıp diğer bezeleri açacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapatmıştık. Şimdi ilk yaptığımızdan başlıyoruz. Şöyle açmaya hafif hafif. Evet, dediğim gibi ilk bezemizden başladık açmaya. Katlayıp koymuştuk kenara. Yavaş yavaş açıyoruz. Şöyle açtık. Şimdi ortadan şöyle bir kesiyoruz. Bir de şöyle dörde kesiyoruz. Pırasalı iç harcımız vardı. Ondan ortasına yerleştiriyoruz.
Şöyle köşeleri getiriyoruz ortaya. Bu köşeyi de aynı şekilde. Ve şöyle kıstırıyoruz. Açılmalar olunca da sıkıştırıyoruz tekrar. Bu. Tekrar aynı şekilde. Şöyle. Bütün hamurlarımızı aynen böyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz bitti. Bizim iki tepsi çıktı. Şöyle üzerine bir yumurta sarısı ayırmıştık biliyorsunuz. Onun içine de bir yemek kaşığı süt koyduk. Şimdi onu sürüyoruz. Yumurta sarısını ve süt karışımını sürdükten sonra 180 derece alt üst ayarda önceden ısıtılmış fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, bitti. Bu tarifimiz de bitti. Biz iki şekilde yaptık. Birisini şöyle sizlere çekimini göstermiştik. Birini de ters çevirerek koyduk. İkisi de şahane oldu. Şöyle bir bakın, sesini duydunuz. Çok güzel oldu. Evet. Bir tane de ötekinden gösterelim. Evet, içerisi de çok güzel. Şöyle. Harika. Bir tane de şundan göstereceğim şimdi sizlere.
Parça parça oldu. Evet arkadaşlar, bizlerden bu kadar. Yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere.